Şu an Muğla Yerkesik civarında Damladere Kanyonu'ndayız. Çok güzel bir alan burası. Suda bol miktarda balık var. Hedef Dağcılık ekibiyle bir gezi yapıyoruz şu an burada. Evet, suda bol miktarda balık var. Alabalıklar var. Havuz balıkları var.
Ay kanyon burası işte. Güzelmiş.
Yukarı ağaçlardan kapanmış durumda. Nefis bir kanyon.
Gerçekten çok güzel. Valla ben de bilmiyorum annem ya.
Bir tarafta şırıl şırıl su sesi, kayalardan yankısı ve e, duvarlardan belli ki yağışlı dönemlerde yukarıdan su akıyor, tortu bırakıyor ve aşındırıyor etrafı. Farklı bir doku oluşmuş ağaçların yanında. Evet, burada belli periyotlarla kafeler kurulmuş. İnsanlar oturup bu güzelliğin tadını çıkartıyorlar. Evet. Bir çınar ağacı.
Ve hala ağaçta.
Sen ne söyledin? Ben de söyledim mi? Şöyle bakın ileri doğru çekin.
Çok güzel böyle su üzerine oturacak yerler koymuşlar. Ah, burası harika. Yukarıdan su akıyor. Şöyle devam edelim artık. Alanın sonuna kadar geldik. Bundan sonrasında tabii bu dere devam ediyor. Suyun, ah, suyun çıkış noktası. İşte bu çok güzel. Evet, burası e, Muğla'da Yerkesik civarında Damla Deresi demiştik. Akyaka dönüşü burayı görmeden geçmeyelim dedik.